Amına kodumu çocukları. Hepinizi sıra sıra, tek tek. Önce Ali, Ege, Görkem ve sonra Ömer. Orospu evlatları. Sözleriniz dandikmiş, gülümsedim gerçekten. Alicim bana da verse yaz hadi biraz erkeksen. Seni uzun uzun sikeceğim, şanslısın herkesten. Karıdan korkan erkeğin ne farkı var prensesten? Bunaldım yapay sesten, çalıntı flow'dan. İçinden geçeceğim, yaptıracaksın abonman. Ben işin mutfağında rapimi pişirirken imrenerek dinleyeceksin sadece salondan. Sadece parol var ama önerim silverdin. Disimi önceden dinlesen Ege'ye kaydı sil derdin. Gerçi Ali uslanmaz beni götümden sik derdin. Bu şarkıyı hızlı trende gizli gizli dinlersin. Davadan bahsetme oğlum, oldun Uzi çakması. Harbi haline üzüldüm, teröristmiş amcası. Karnende motive birinci, flow'un şam kopyası. Yarram özgül ol lan, hep bir idolün olmasın. C otuz dört'muş. <laughs>
Senin ben dövmecini sikeyim.
Sikeceğim Ege'yi olacak bebeği, benden başlayacakmış götümle güleyim. Saçları kızıl kodumu geyi. Ben erkek adamım sana ne diyeyim? Sana ne mesela çalışmamamdan. Ekmeğimi veriyorsun konuşma yarram. Götümü kaldırdım ayırdım zaman. Oğlum senin şarkın ne zaman? Erkek kelimesini ağzına alma. Senden öğreneceğim küfeli mafya. Cebimde emanet ama zor durumda. Sana ne oğlum Erzurum'dan. Sen Selena'sın ben Hades'im. Tutmadı mı oğlum Lades'in. McDonald's müdürü değişti adresi. Büyük boy olsun patatesim. Hangimiz dansöz kılıklı aynaya baksan iyi olur. Ben kapıda köpeğim. Seni uyuttular yarı baygın. Bir insanın dövmeleri bu kadar mı kötü olur? Yunan alfabesi ile kaç kere sikildiğini yazdım. Görkem'e dört satır yeter, o var şimdi sırada. Cebinde beş kuruş yok, gözlükleri Prada. Sana punch atmak mı benim için sıradan? Snapchat kullanan adam itaat eder krala. Erkekler de regl olur. Oğlum sen karı mısın lan? Bir hafta trip atıyorsun, tamam özür dileyeceğim.
Sorry.
Ömer senin disini sikime bile takmam. Karı gibi trip atar mı oğlum erkek adam?
Sorry.
Seni siker geçerim, redisine bakmam.
Sorry.
Benim için kalite önemli, senin için marka.
Sorry. Sorry.
Söz yazacaktın ne oldu, harbiden de yordun.
Sorry.
Maç izlerken yazıyorum, senin bir ay oldu.
Sorry.
Yalakalık yaptı caymasın yiğit doğru. Rapim not defterinden çıktı, amına kodumun oğlu.
Sorry. Sorry.
Her ne olursa olsun. Kim ne yaparsa yapsın. Benden bir diss daha beklemeyin. Bu ilkti ve sondu. Ben bir karıyı bir kere sikerim. Başka cevap bekleme. Yeter mi lan?